Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nin usta oyuncusu Settar abimizin beyin kanaması geçirdiğini. Evet, Hakan Keçi'den geldi. Settar abimiz çok şükür iyi durumda. Operasyon işlem iyi geçti. Kendisiyle görüştük. Arayan soran yardım eden herkese teşekkür ederim diye Hakan Keçi kendi hesabında olmasa da bir paylaşımlar yaptı. Biliyorsunuz usta oyuncunun oyuncu arkadaşlar hepsi bu durumla ilgili paylaşım yapmışlar ve usta oyuncunun tez bir zamanda aramıza katılmasını diliyoruz ve onun için arayan soran herkese teşekkürlerini bildirdiler. Evet arkadaşlar, biz de usta oyuncuya tez bir zamanda ayaklanmasını ve oyunculuğun devam etmesini Allah'tan istiyoruz ve bir de böyle bir şey yaşanmasın diye dua ediyoruz. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin Aposu Settar Tanrıöver'in.